Arkadaşlar öncelikle merhaba. Bu videomuzda WAP CRM panelinin araması hakkında kısaca bahsedeceğiz. Yapımız tamamen webde çalışan bir WebRTC yapısıdır. Bu herhangi bir uygulama gerektirmeden web sayfası üzerinde arama yapmanıza olanak sağlar. Yöneticiniz tarafından size verilen bilgilerle sisteme giriş sağladığınızda kendinize bir arama paneli gelecek. Bu panel üzerinden numara çevirerek ya da yöneticinizin size atadığı dataları kullanarak aramalar sağlayabileceksiniz. Giriş sayfamız bu şekilde. Bu bilgiler size yönetici tarafından verilecek. Giriş sayfasına giriş bilgilerinizi yazdıktan sonra, giriş sağladıktan sonra karşınıza bu şekilde bir ekran gelecek. Burada yetkinize bağlı olan bölümleri görüyor olacaksınız. Sadece arama yapacak iseniz karşınıza gelen ekran bu olacak ve burada ihtiyacınız olan tüm verileri görmüş olacaksınız. Sol tarafta Agent paneli bölümümüzde size atanan dataları görüyor olacaksınız. Burada datalarınıza tıklayarak direkt arama başlatabilirsiniz. Ya da eğer elinizde bir data yoksa burada numarayı yazarak, telefon numaranızı yazarak aramaları sağlayabiliyorsunuz. Dikkat etmemiz gereken nokta, bu yapı tamamen webde ve WhatsApp sistemiyle entegre çalışabilen bir yapı. Bu sebeple telefon numaralarını ülke koduyla çevirmeniz sizin için daha sağlıklı olacak. Görüşmeler esnasında aramaya dair sonuçlar girebileceksiniz. Bu sonuçlarınızı yöneticiler belirliyor. Siz bu sonuçları seçerek işlemlerinizi sağlıyor olacaksınız. Üst tarafta Agent panelinin hemen yanında görüşme panelimiz var. Bu panel üzerinde de elemanlarımız yaptığı görüşmeleri takip edebiliyor olacaklar. Hangi tarihler arasında kaç görüşme yaptınız, ne kadar görüşme yaptınız, yaptığınız görüşmeler nelerdir? Bunları buradan takip edebiliyor olacaksınız. Tıkladıktan sonra arama butonuna bastığınızda bir uyarı alabilirsiniz. Bunun sebebi aslında şu anda aramaya hazır olmadığınız. Şuradan aramaya uygunum demeniz gerekmekte. Sonrasında bu sistemde tüm aramalarınızı sağlayabilirsiniz. Telefon numarasına tıkladığınızda gördüğünüz gibi üst tarafta bir arama bölümü geldi.
Sayın abonemiz, yanlış ya da eksik bir numara tuşladınız.
Buradan tıklayıp
Lütfen tekrar deneyiniz. The number you have called does not exist.
arama sonucunuzu belirtip çağrınızı sonlandırabilirsiniz.
Please check the
Yapacağınız tüm işlemler sistem tarafında kaydedilecek. Yönetici tarafından bu işleme dair notlarınız, verileriniz, sonuçlarınız raporlanabilecek. Bu sayede arama modülünü tamamen web sayfasında kullanabiliyor olacaksınız. Yapı tamamen webde çalıştığı için tablet, bilgisayar ya da cep telefonu üzerinden bu sisteme giriş sağlayıp kullanım sağlayabilirsiniz. Takıldığınız yerlerde lütfen tarafımızla iletişim kurup destek alabilirsiniz.